Dawson Pado'ya yakın oynuyor.
Bacaklarım sıktı.
Robinho.
Ne yapıyor?
Kaldırdı kafasını. Orta pozisyon arıyor. Yaptı ortayı arka tarafa.
Abo.
Çok iyi kesti.
<laughs>
Yapmasına doğru bu şekilde
Bile.
Abi şeye bak.
Ne doğru mu çekiyor?
Bacaklarım sıktı lan.
Bile.
Bu ne lan?
Jankulovski'nin ortası İbrahimovic.
Acıyor lan. Ama
Ja, je moet gewoon relaxen.
Rakibini
o aşağıya gidiyor.
adeta savaştı.
Ya.
Milan ileri uç elemanlarıyla tek başına.
Abo. Aa. Ulan.
Topa dokunan bu futbolcu Aaron Lennon.
Ben adamın şurası yaptılar ya.
Aa, bu ne?
En parlak sezonunu yaşıyor.
Oo, ama ne demek? Beni delecek lan bu.
<laughs>
Jamaika kökenli kendisi. Leeds doğumlu.
Uf.
Wel lekker hoor. Wow.
Leeds United altyapısından yetişti Lennon.
Oy. Oh. Ulan kafana ezecek.
Ön direğe doğru boşta kaldı.
Oh, zelfs in de nek lan.
Uzaklaştıran Modric. Şimdi Pjanic.
Oh. Oy.
Van der Vaart yetişebilir mi? Abate kapattı.
Oh.
Thiago Silva geldi aldı.
Bülent abi göbek dansı yapıyor. Bak bak.
Göbek.
Ben dans.
Schalke Valencia maçında bir birlik beraberlik
Bak bak.
Oh, is het lekker hè?
var.
Bir bir oldu.
Oh, ne süper şeymiş lan bu. Oh.
Ayağın is weg.
Bu ne fark eder ki? Yoksa iki tane at.
Oy.
Thiago Silva.
Oy.
Aa yok, Schalke Liverpool maçı yaptı.
Oh.
Bak bir bir
Seedorf sağ tarafa.
Üç var.
Aa, bu ne lan?
Abate.
En azından ilk yarı bir birdi.
Kafam, kafamı ezecek.
Pjanic karşısında yaptı ortasını, Gomez tokatladı. İbrahimovic. Jankulovski geldi. İçeri sokuldu. İbrahimovic boşluk aradı.
Afrika Pause ya.
Olmadı.
Kim?
Top Tottenham'ın.
Kim?
Az önceki pozisyon Abate
Ha.
Kim?
bu pozisyonda rakibini geçti.
Modric.
Yaptı ortasını, kaleci tokatlıyor.
Deprem gibi lan.
Bu da bir başka açı.
P S V boşansa.
İbrahimovic, Robinho
Ne oldu lan?
Böyle fazla para vermek istemedim.
nereye? Kaleci Gomez'e.
Benim gelecek benim.
Para, fazla para vermek istemedim. Kim boşandı?
Oh. Abo.
P S V.
Ya.
Tamam mı? Ama üç beş saat sonra oturdu.
Ha. Bu ne lan? Ben biliyorum ne?
He?
Ben biliyorum.
Seedorf. Boateng.
Au. Oh. Ay.
Sandro bastırıyor.
Bu ne lan?
Rakibinin oyununu bozuyor.
Oh.
Top geçer, adam geçmez misali.
Ya. Çok geçer.
Belçikalı hakem Sandro'yu yanına çağırıyor, daha sakin diyor.
Maşallah.